Ne yaptın babaya, göster bakalım.
Aa,
Aa, ne o kızım? Adı ne onun?
abu,
Hamur. Peki sen hamurla ne yaptın?
bata,
Pasta mı yaptın?
iki, dört,
İpek.
yapalım.
İyi ki doğdun baba. Ha, sen doğum günü pastası mı yaptın?
Baba, ah,
Teşekkür ederim kızım. Elbisen çok güzel olmuş.
ben,
Çatal. Çatalla mı yiyeyim?
dört,
Ver bakalım.
ba, ba, ba,
Sana da vereyim. Al bakalım. Harika olmuş. Çakar mısın babaya bir kere? Oley, bravo.
ah,
Ne o? Balık. Ne o?
ah,
Balık. Öpücük at babaya. Babaya bir öpücük atar mısın? Babaya bir öpücük atar mısın? İpek. İpek.